Evet, öncelikle geçmiş olsun gençler. Ee, artık bir süreç bitti. Y K S iki bin yirmi beşi sonlandırdık. Umarım hepinizin güzel geçmiştir, iyi geçmiştir. Sınavı yorumlamadan önce söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Gene akşama doğru saat sekiz dokuz gibi gene bu kanaldayız. Topluluk sekmesinden bir anket paylaşacağım. O anket üzerinden geçen sene de zaten altı bin öğrencinin katılımıyla beraber sıralama tahminlerinde bulunmuştuk. Gene bu sene de aynı şeyleri yapacağız. O yüzden akşam sekiz dokuz gibi benden haber bekleyin, tamam mı? Ben bu sınavda eşit ağırlık ve sayısal için olan bölümlere bakabildim. Ee, sorulara inceleyebildim, çözebildim. Genel olarak bu iki alan için yorumlara başlayalım. Şimdi öncelikle sayısallarla başlamak gerekirse arkadaşlar bu sınav bence zor bir sınavdı. Matematik açısından zor bir sınavdı. Geçen seneyle ne kadar eşdeğerdi? Hani birebir aynı zorlukta mı? Bunun ilerleyen haftalarda hani ölçülmesi gerekiyor. Hocalarımız daha iyi bilecektir. Ben sınavda özellikle yedi sekiz soruda bayağı sağlam olarak gördüm. Ama bu yedi sekiz soru şöyleydi. Yani işte atıyorum ilk on sorudan birkaç taneydi. Sonraki on yirmi arasından birkaç taneydi. Eğer sene boyunca konuştuğumuz turlama tekniği tarzı teknikleri uygulamamış öğrenciler bu sorularda çok fazla zaman kaybetmiş olabilir. O yüzden sınavları kötü geçmiş olabilir. Bu çok normal, tamam mı? Eğer ki turlama tekniği yapmış, kolay soruları aradan eritebilmiş bir öğrenci varsa da onlar için biraz daha ortalama geçmiş bir sınav olarak karşımıza geldi. Ancak sınav dediğim gibi matematik kısmında gene zor ve eleyici bir kısım olarak karşımıza geldi. Bu sene bence belirleyici olan A Y T matematik, T Y T matematik, bir de A Y T biyolojide direkt bilgi sormuşlar. M E B kitabından bazı kavramları falan almışlar. Direkt bilgiyi yapıştırarak sormuşlardı. Bu alanlar bence asıl belirleyici alanlar olacak. A Y T matematikte limit, türev, integralle mesela tüm sorular zor muydu? Hayır, tüm sorular zor değildi. İlla ki arada birkaç tane böyle kolay sorular vardı. Ama mesela integralde bir sağlam soru vardı. Türevde gene sağlam soru vardı. Çok sağlam bir soru vardı. Ancak bunun karşılığı bir tane de hani orta düzey diyebileceğimiz sorular vardı. Yani biraz da dengeyi bu sefer korumaya çalışmışlar gibi geldi bana. Geçen sene mesela tüm sorular ortanın üzerindeydi. Bu sene biraz daha hani normal soru koyalım havasına bürünmüşler gibi geldi. Ancak dediğim gibi bu sınavın zorluğunu değiştirmiyor. Öğrenci bu sınavda zorlanmış olması çok normal. Eleyici bir sınav olarak karşımıza geldi. Geometri kısmına geldiğimizde de arkadaşlar geometri bayağı iyi hazırlanmıştı. Yani iyi derken yani zor hazırlanmıştı. Özellikle analitik ve çember üzerine bayağı yoğunlaşmışlardı ve bu yoğunlaşmanın üzerine de bayağı sağlam sorular çıkarmışlardı aslında. Bu sorularda takılmanız çok normal. Moral bozmayın. Hani birçok öğrenci genelde zaten geometride bu tarz sorularda tıkanmıştır. Bana güvenebilirsiniz. Fiziğe geldiğimizde fizik önceki senelere ben benzer buldum. Tek yarıkta girişim olayı, işte onun dışında dünyanın yörüngesinde dönen işte bir tane uydu falan filan. Yani bu sorular gerçekten sağlam sorulardı. Ancak önceki senelere de kıyasladığımızda benzer bir seviyede, ancak yer yer bazı sorularda daha üst seviyede olduğunu düşünüyorum. Kimyaya geldiğimizde kimya geçen seneyle standartları koruyarak devam etmiş. Yani geçen sene ne düzeyde sormuşlarsa bana öyle geldi. Geçen sene nasıl çözdüysem bu sene de benzer şekilde çözdüğümü ben hissettim. Kimya üzerine çok bir şey söylemeye gerek yok. Biyolojiye geldiğimizde biyoloji direkt bilgi sormuşlar. Yani Biliyorsan yaptın, bilmiyorsan geçmiş olsun soruları sormuşlar. M E B kitabını okudun mu diye kontrol etmişler. Özellikle M E B kitabından direkt bazı şeyleri alıp koymuşlar. Yani gerçekten biyolojiyi ayırt edici yapmaya çalışmışlar gibi geldi bana. Genel olarak A Y T sayısala baktığımızda ortalamanın üstünde zora yakın bir A Y T sayısal olduğunu söyleyebiliriz. Geçen seneden zor ya da kolay diyemiyorum. Şu anda karşılaştırmamız gerekiyor. Hani geçen seneye yakın bir seviyeydi ancak geçen sene zor mu ya da kolay mı bunun kararını ben sınav anında veremedim. Sıralamalara bu olumlu olarak yansıyacaktır. Hani düşük net falan yaptıysanız endişeye kapılmayın. Hani yok, birçok öğrenci zaten normal netlerinden düşük yapmış olması normal. T Y T kısmıyla beraber sıralamalarla ilgili güzel şeyler olabilir. Yani güzel sürprizler çıkabilir. Bunu da işte dediğim gibi akşamki anketle beraber yavaştan göreceğiz. Şimdi geldik eşit ağırlık kısmına. Arkadaşlar eşit ağırlık kısmında edebiyat kısmı hani geçen seneyle biraz daha benzer bir edebiyat kısmı vardı bence. Edebiyatta orayı oturtmuşlar gibi. Hani böyle bazı sorular hani gerçekten zor, çalışmış mı çalışmamış mı diye ayırt ediyor. Bazı sorularda hani genel kültür olarak yapılabilecek sorularda edebiyat konusunda. O yüzden biraz böyle dengeyi korumuşlar ama A Y T coğrafya bayağı sağlamdı. Ee, yani geçen seneye göre çok çok üst düzey bir A Y T coğrafya benim karşıma geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Tarih kısmında da gene eleyici böyle harbiden biliyor musun bilmiyor musun soruları vardı. Ama bazı sorularda gene ortalamada kalmıştı. Yani ortalamanın üstünde zor arası bir seviyede konumlandırabiliriz tarihi de. Genel olarak A Y T eşit ağırlıkta zor bir konumdaydı. Matematikle beraber zor bir konumdaydı. Hani burada da güzel sürprizler çıkabilir sıralamalar hakkında. Dediğim gibi bunları akşam beraber göreceğiz. Evet, hepinize geçmiş olsun. Önünüzde güzel bir yaz var. Güzel bir yaz tatilini hak ettiniz. Güzel dinlenin, güzel gezin, güzel vakit geçirin. Bundan sonra artık ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Artık her şey serbest. Güzel bir hayat sizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar dilerim.